Yolsuzluk çarkının boyutları ortaya çıktıkça bunların milletin yüzüne bakacak halleri bile kalmayacak. Biz muhalefetin oyununa gelmeyiz. Bizim çok daha mühim gündemlerimiz var. Terörsüz Türkiye hedefi gibi ülkemizin geleceği açısından hayati önemde meselelerimiz var. Cumhur İttifakı olarak büyük bir titizlikle, büyük bir sabırla yürüttüğümüz bu süreci inşallah ülkemizin hayrına olacak şekilde neticelendireceğiz. Yarın DEM heyetini kabul ederek hem kendileriyle görüşecek hem de terörsüz Türkiye hedefine ulaşma irademizi teyit edeceğiz. Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla, Alevisiyle, Sünnisiyle hem ülkemizi hem de bölgemizi imar ve ihya etmeye, topraklarımızda huzuru hakim kılmak için gayret göstermeye inşallah devam edeceğiz. Bize yakışan budur. AK Parti'ye ve Cumhur İttifakı'na yakışan budur. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Bu düşüncelerle sizlere veda etmeden önce Cumhur İttifakı ortağımız Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin nekahet döneminden sonra partisiyle, teşkilatı ve milletimizle tekrar buluşmasından duyduğum memnuniyeti özellikle ifade etmek istiyorum. Sayın Bahçeli'ye bugün bir kez daha geçmiş olsun dileklerimi iletiyor. Rabbimden kendisine sağlıklı, hayırlı ve uzun ömürler